Oğlum şu ülkede değerli hiçbir şey bırakmadığınızdan farkında mısınız? Ne ekonomisi kaldı ne bir tarihi eseri. Ne bir değeri kaldı ne de mutlu insanları. Yıllarca sömürdüğünüz dine bile en büyük zararı siz verdiniz. Size yemin ediyorum ve bunu açık açık iddia ediyorum. İslam dinine bu adamdan daha fazla zarar veren birisi olmamıştır. O kadar çok din sömürüsü yaptı ki bu adam, en koyu Müslümanlar bile inanmayı bıraktı. Ama ellerindeki tek koz tabii ki bu olduğu için din sömürüsü yapmayı hiçbir zaman bırakacaklarını düşünmüyorum. Geçenlerde de bir hoca bozuntusu diyeceğim ben buna. Çünkü yaptığı tek şey yalan yanlış bilgilerle insanları zehirlemek. Çıkmış diyor ki ya sen AK Parti'ye inat, eğer ki C H P'ye oy verirsen cehennemde yanarsın. Niye kardeşim? Allah AK Partili mi? Ya da bizim bilmediğimiz bir ayet mi var? Yeni ayet falan mı geldi? Hayırdır yani? Neyse şu videoyu hızlı bir şekilde sizlere göstermek istiyorum. Zaten beraber her saniyesini yorumlayacağız.
Allah için konuşuyorum. Oy kullanırken bunları göz önünde bulundurun. Lafım ortada. Ekonomi bilmem doları, başlarım dolarına eurona be.
Başlarım dolarına eurona mı? Birader sen manyak mısın ya? Ulan bu ülkenin Müslümanı da Hristiyanı da ateisti de Türkiye'de yaşıyor. Ve ekonomi bizim güzel bir hayat geçirebilmemiz için çok önemli. Sonuç olarak bu dünyaya sadece bir kez geliyoruz ve bu hakkımızı da güzel bir şekilde kullanmak bizim en temel haklarımızdan bir tanesi. Bakın neye inandığınız fark etmez. Sonuç olarak ortada bir gerçek var ki bu dünyada biz sadece bir kez yaşayacağız. Bu yüzden hayatımızı güzel bir şekilde yaşamak istememiz normal. Bunda bir şey yok yani hocacım.
Adam namazı kaldıracağım, abdesti kaldıracağım diyor be. Sen kalkmışsın bugün fiyatlar, etler, kuzular, benzin, menzin.
Adam namazı ve abdesti kaldıracağını mı söylüyor? Lan sen kimden bahsediyorsun? Böyle bir vaadi kim verdi? Bakın Türkiye'de en İslam düşmanı adam bile bu vaadi veremez. Çünkü siz böyle bir vaatte bulunduğunuz zaman zaten otomatik olarak seçimi kaybetmiş oluyorsunuz. Hele ki bu bir vaat bile değil lan. Ya bir insan nasıl namazı ve abdesti kaldırabilir ki? Dünyanın hiçbir yerinde bunu yapamazsın bu arada. Çünkü namazını kılmak isteyen abdestini alır ve evinde de kılar mesela, atıyorum. En kötü senaryoda bile. Ve devlet buna karışmaz. Niye karışsın? Ulan birazcık oy toplayacağız diye kırk takla atıyorsunuz ya, yazıklar olsun be. Yaşından başından utan cahil adam.
Bak AK Particilik oynamıyorum burada. Müslüman birine ver. Müslüman birine ver. Bunu vebalini kaldıramazsın.
Oğlum siz AK Partili olmaya utanıyorsunuz lan resmen. Yani AK Parti harbiden öyle bir konuma gelmiş ki artık AK Partili olmaktan utanıyorsunuz bildiğin. Öyle ki çıkıp delikanlı gibi ben AK Partiliyim ve fikirlerim böyledir diyemiyorsun. AK Particilik oynamıyorum, AK Partili değilim ama AK Parti'ye verin diyorsun. Puh! Yazıklar olsun sana. Önce fikrini utanmadan savunmayı öğren. Fikirlerin o kadar saçma ki sen bile bunları utanmadan dile getiremiyorsun. Ayrıca Müslüman birine ver ne demek ya? Bakın takipçilerimin bazıları burada bana kızacak belki ama siyasilerin dini görüşleri gerçekten bizim umurumuzda olmamalı. Size özgürlük sağlıyor mu? Asıl Önemli olan şey bu. Mesela şu anda sallıyorum, eşcinsellerin eşcinsel bir siyasiye oy vermesi mantıksız. Müslümanların sadece Müslüman siyasilere oy vermesi mantıksız. Çünkü bir siyasiye oy verirken tek dikkat etmeniz gereken şey o kişinin siyasi görüşünün size uyup uymadığı. Ne kadar ortak özelliğiniz var bunlar önemli değil. Çünkü din ile siyaset farklı şeylerdir. Adam Müslüman olmayabilir. Ancak Müslümanlara ve diğer insanlara yeterli özgürlüğü sağlıyorsa, kimseyi dini görüşünden veya cinsel yöneliminden dolayı ayırmıyorsa, her vatandaşına eşit davranıyorsa işte bu adam seçilir. Müslüman diye bu adama verdiniz, bu adamın yaptıkları zaten ortada. Çok fazla detay vermek istemiyorum ama siz bence gayet iyi biliyorsunuz. Bir de üstüne sürekli olarak din üzerinden siyaset yapıyor. Müslümanların oyunu da bu şekilde sömürüyor. Yani baktığınız zaman hem Müslümanların hem Müslüman olmayanların bu adamdan hoşnut olmaması lazım. Çünkü iki tarafı da kullanıyor. Hem de sadece kendi çıkarları için. Neyse ya, devam et hoca, devam et.
AK Parti'ye inat gidersin, bu C H P oy verirsin. Bu adam kalkar namaz abdesti başörtüyü kaldırır, cehennemde yanarsın cayır cayır. Haberin olsun. Evet, bir oy yüzünden yanarsın. Çünkü senin verdiğin oyla o adam namaz abdesti kaldıracak.
Yemin ediyorum aynı iftirayı bir başkası AK Parti'ye atmış olsaydı şu anda hapisteydi. Bu nasıl bir iftira ya? Bu iftiralara rağmen bu adamın ifadesi bile alınmadı, biliyor musunuz? Evet, bu açık ve net bir şekilde bir iftiradır bu arada. Çünkü C H P'nin böyle bir vaadi yok. Söylerken bile gülüyorum ama C H P hiçbir zaman namazı ve abdesti kaldıracağız demedi. Ki bu zaten kalkabilecek bir şey değil yani. Bak, eleştiri yapmakta hiçbir sorun yok. Ben mesela Erdoğan'ı bu kanalda binlerce kez eleştirdim. Bunu zaten biliyorsunuz. Ancak ben Erdoğan'ı eleştirdiğim zaman önce onun söylediği şeyi videoya koyuyorum, yani kaynak veriyorum. Daha sonrasında o söylediği şeyler üzerinden kendisini eleştiriyorum. Bu adamın yaptığı şey bambaşka. Bu adam C H P'nin hiçbir zaman söylemediği bir sözü sanki söylemiş gibi lanse ediyor ve bunun üzerinden eleştiriyor, yani iftira atıyor. İşte aramızdaki fark bu. Sizler yalancısınız.
Ben AK Parti evliya demiyorum. AK Parti de bozuk. İtikatları çok bozuk. Ama en azından namaz abdeste karışmıyorlar. Ama bunların derdi belli. Evet, açık açık konuşuyorum. C H P'nin derdi belli.
Ya tabii canım, AK Parti de bozuk yani, Türkiye'deki hiçbir işi doğru düzgün yapamıyorlar. Ama olsun be, bizim Allah'ımız var. <laughs> Yazık kafana.
İmamoğlu başkan seçildi, ilk işi vakıflara, tekkelere, tarikatlara giden bütün paraları keseceğiz. Ne oluyor ya? Daha mikrofonun başına yeni geçtim, bir dur ya. Ne oluyor? Ya sen hizmet yap, sana ne ya?
İmamoğlu'na bir saygım arttı, bir saygım arttı ama var ya öyle böyle değil. Olması gerekeni yapmış, vallahi kral adam. Ben bu adamdan şu andan itibaren razıyım. Ya birader, tarikat dediğin şey zaten Türkiye'de yasak olması gereken bir şey normalde. Bu yüzden tarikatlara para akışını kesmek çok normal. Öyle ki altı yaşındaki kızı evlendirenler bile var yani bu tarikatlarda. Bu tarikatların yüzde doksan dokuzunun amacı sizlere din öğretmek falan değil çünkü. Bunların amacı kendi aralarında bir peygamber seçmek ve sizi o adama tapmaya zorlamak, bu kadar. Bunu da zamanda ailesi tarafından tarikata zorla gönderilen bir arkadaşım kendi ağzıyla bana söyledi. Tarikatların sistemi bu şekilde. Çok mu dini öğrenmek istiyorsun? Git din dersine veya Kur'an kursuna, oralarda öğrenebilirsin, burada bir sıkıntı yok. Sana dini öğrenme demiyoruz zaten. Ama tarikatlar Türkiye'de yasak bir şey normalde ve İmamoğlu'nun bunu yapması gerçekten çok doğru. O yüzden saygım arttı.
Öteki taraftan bilmem çarşaflara saldırı, başörtülere saldırı. Seçim zamanı çarşafa rozet takar, başörtülü yanında gezdirir. Seçim harici başörtüler de, deh yallah.
Oğlum şu anda milletvekili olmak için sadece başörtü takmak yeterli. Öyle ki bunun bir örneği zaten mecliste var. Hiçbir önergesi olmamasına rağmen, hiçbir işlevi olmamasına rağmen sadece başörtüsüyle dolaşan milletvekilleri var. Sen ne anlatıyorsun ya? Asıl haksızlığı siz böyle yapıyorsunuz. Hiçbir parti sizin gibi dini sömürmüyor. Bir insana maaş bağlarken başındaki örtüye bakmıyorlar veya başının açık olmasına bakmıyorlar. Ki bunlar bir sorun olmamalı zaten. O yüzden sakın kalkıp da siz başörtülülere şöyle böyle yapıyorsunuz deme. Asıl tam tersi. Bunu siz yapıyorsunuz. Ay ay, içimizi döktüğümüze göre bugünlük de bu kadar olsun. Bunun gibi boş insanlar elbette çok var, yapacak bir şey yok. Ama üzücü bir gerçek var ki bunlara inananların sayısı da çok. O yüzden mecburen muhatap alıp cevap vermek zorundasınız. Ben de bugün bunu yaptım. O zaman benlik bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.